Gelemem ben, gidemem ben, her güzeli gönül veremem ben. Aç kolların sar boynum, gönül, gönül diyemem, gönül, gönül, gönül diyemem.
Oğlum yeter artık, söyleme şu şarkıyı. Söyleme şu şarkıyı.
Ya lütfen Haluk üstüme gelme. Bu benim kendimi tedavi etme şeklim yani. Böyle bir terapi yapıyorum kendime yani. Her güzelle gönül veremem.
Ya belli ne kadar başarılı bir tedavi oldu. Oğlum şurada iki kelime konuşamadık.
Bugün kötü bir gün abi, ne olursun üzerime gelmeyin. Rica ediyorum. Ya unutmaya çalışıyorum. Başka bir şey düşünmeye çalışıyorum. Ay, kafamdan böyle çıkartayım atayım istiyorum yani. O derece bir şey değil yani. Gidemem ben, gelemem ben.
Ne konuştunuz bu Işıl'la?
Aa, gitti, gitti, gitti. Ne yapıyorsun? Yürü kulağıma bak, ışıldama, rica ediyorum. Işıldama ya, ışıl yok, ışıl unut. Kelime yok.
Oğlum bir şey demedim ki. Işıl Hanım dedim.
Lütfen, lütfen, lütfen. Gidemem ben, gelemem ben. Her güzele ışıl. Her güzele gönül, gönül, gönül diyemem ben. Aç kolların sar boynuma. Gönül, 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 gönül,
Tamam, yeter, yeter. Aç kulaklarını.
gönül, gönül diyemem ben.
Aç kulaklarını. Aç kulaklarını. Sinirlendirme beni.
Işıl çıktı ağzımdan. Ağzımdan çıktı, gördün mü? Duydun mu? Duydun mu?
Duydum, duydum. Oğlum bak bunda yanlış bir şey yok, tamam mı? Sen Işıl'la böyle bir iş toplantısı yapabilirsin. Bu gayet normal bir şey.
Normal değil mi?
Tabii ki normal.
Bak sen söylüyorsun, normal diyorsun.
Evet normal. Ha bana özellikle anlatmadığın bir şey yoksa tabii.
Yok abicim, vallahi yok. Ya hakikaten gayet normal bir iş toplantısıydı yani. Her zamanki gibi. Yani hiç ekstra, ya iş toplantısı yaptık karşılıklı böyle oturduk iş toplantısı yaptık. Ama çok güzeldi. Güzeldi yani.
Ne demek güzel?
Yani toplantı güzeldi. Çok güzel bir toplantıydı.
Ha Işıl güzel değildi.
Yok yani o da bir, ya öyle de lütfen rica ediyorum ya. Bak Haluk rica ediyorum yani. Güzel gibiydi yani. Tam nasıl böyle yani konuşuyorsun ya. Konuşurken böyle bir sırf zaten o konuştu, ben dinledim. Böyle bir karşılıklı şey dinledim yani.
Sen bir şey söylemedin yani.
Söyleyemedim yani. Şöyle yok yani söylemek istedim ama söylemedim.
Abuk sabuk bir şey çıkmasın ağzından bak sonra.
Sırf o konuştu. Böyle şey masal anlatır gibi. Böyle başka bir şey yani. Böyle nasıl ya albenisi var ama yok gibi yani. Var ama yani böyle vardı ama yok, tatlı bir toplantı geçti yani. Yani şey olarak düşün yani şimdi güzel değil aslında. Yani albenisi olan ben her güzele gönül gönül gönül. Şimdi ne oldu biliyor musun?
Bir ara elimi tuttu.
Ne demek elini tuttu?
Öyle tutmadı yani. Şimdi elimi tuttu ama şey, şimdi ver elini mesela. Şimdi filmden bahsediyorduk ya.
Aa.
Filmde normalde kızla erkek böyle el, böyle şöyle ver elini, ver el, tut, el toka yap, toka yap yani.
He.
Böyle yapıyorlar, tamam mı? Dedi ki böyle olmasın.
Tamam.
Böyle olmasın dedi. Şimdi başlangıçta da bu dedi çok dedi şey dedi yani. Şimdi uzat dedi ellerini bana, ben de uzattım dedim. Sen uzat ellerini bana. Abi uzat bir dakika, uzat göster.
Nasıl uzat? Ne, ikisini birden mi?
İkisini birden ne yaptım?
Deli misin oğlum?
Abi ne yaptığımı göstereceğim ya. Bir dakika uzat, uzat.
Abuk sabuk şeyler yapma bak.
Ya Haluk bir dakika uzat.
Rezil rüsva etme burada bizi.
Uzat, anlatacağım sana ne olduğunu ya. Ya normal böyle tuttu ellerimi, tamam mı?
Ha.
Şu, aynen bu şekilde. Dedi film dedi böyle başlasın, böyle başlamasın dedi.
Ya tamam.
Şu iki elini böyle tut. Ya, ama yani tuttu ya.
Ya tamam, çek elini ayağını. Anladım. Yani kız sana doğru anlayabilmen için böyle canlandırmış.
Ama oynadı böyle ellerimle. Tuttu yani. Böyle bir şey yok.
Nasıl oynadı ellerini?
Yani şöyle şöyle ver elini.
Hayır, hayır, hayır.
Abi şöyle tut elini böyle, böyle, böyle yaptı yani. Tamam mı? Böyle bir şey oldu böyle bir an. Yani itiraf böyle içimden vik diye böyle bir şey oldu. Yani niye böyle bir garip bir şey yani. Acayip bir his. Tarif edilemeyen bir şey. Ya ama şeyle alakası yok. Yani filmden konuşuyorduk. Yani esasında bizimki güzel bir ilişki değil. İlişkinin kendi güzel değil yani. İlişki güzel ama reklam yani biz şimdi iş ilişkisi. Ha, güzel bir iş ilişkisi var aramızda. İlişkinin boyutu olarak yani söylüyorum. İş açısından. Yani iş boyutunda bir güzel ilişki. Güzel ama yani iş olarak güzel o anlamda yani.
Hı. Yani bir iş ilişkisi içindesiniz.
Ah, evet, biz başka ne olabilir ki zaten başka?
Tamam. Yani.
Ama bir güzel kadın. Yani onun sana yani kendi güzel olmasa da ya işe bakışı, iş ilişkisi açısından iş güzelliği var kadının yani.
Bu Işıl'ın seni bu kadar düşündüğünü sanmıyorum. Yani senin düşündüğün kadar.
Yo, ben de düşünmüyorum ki onu.
Hiç düşünmüyorsun.
Hiç. O hiç düşünmüyorum.
Aklında bile değil yani.
Şu anda çıkarttım mesela. Şu andan itibaren hiç yok.
İnşallah.
Yani sıfır. <clears throat>
Ne oldu? Cevap ver.
Vermeyeyim.
Oğlum cevap versene.
Vermeyeyim. Çalar çalar kapatır sonra.
Olmaz öyle şey. İş yapıyorsunuz. Cevap ver.
Veremem abi. Niye veriyorum ya?
Oğlum cevap ver.
Vermeyeyim.
Sakin ol, cevap ver. Oğlum bak sen ne dedin? İş ilişkisi. İş yapıyorsunuz birlikte. Sen profesyonel bir reklamcısın. Hadi cevap ver şuna.
Evet. Profesyonel.
Cevap ver şuna. Evet.
Benim değil mi o?
Evet.
Açmam gerekir yani.
Hiçbir yanlış yok. Cevap verebilirsin.
Profesyonel bir reklamcı olarak açayım cevap.
Ay.
Hala arıyor.
Ay.
<clears throat>
Cevap ver.
Işıl Hanım merhaba.
Merhaba Tuna Bey, nasılsınız? Rahatsız etmiyorum inşallah.
Ne münasebet, olur mu öyle şey? Buyurun dinliyorum sizi.
Tuna Bey, bugünkü toplantımızdan sonra bana reklam metnini mail atacaktınız ama hala gelmedi. Bir sorun mu var acaba? Çok merak ettim.
Yok yok, bir sorun yok. Yani atacağım metni soruyor. Metni atacağım ben size. De şey oldu biraz yoğundum ondan şey ettim yani.
İstiyorsanız yarın tekrar bir araya gelelim. Şimdi siz metni atacaksınız, ben yorum yapacağım, siz yorum yapacaksınız, uzayacak iş. İki iş yapmamış oluruz, beraber yazarız metni.
Olmaz. Olur mu öyle şey? Kendinize gelin. Yani kendiniz kendinize gidin. Bize bana gelmeyin. Yani biz siz bir araya gelmeyelim anlamında <laughs> söylüyorum.
Yani bir şey açısından. Niye görüşmeyelim sizinle yarın biliyor musunuz?
Niye?
Ben hastayım.
Aa, çok geçmiş olsun. Peki ben sizi tutmayayım o zaman. Mailleşelim.
Evet, ben mailleşelim. Çok hastayım çünkü. Yani <coughs> boğazım <coughs> nasıl konuşamıyorum. O derece hastalandım yani. Şey yapın siz sonra.
Ay geçmiş olsun Tuna Bey, siz çok fenasınız.
<laughs> Görüşürüz Işıl Hanım.
Hoşça kalın, görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Neydi bu?
Görüşmek istemiyorum.
O ne?
Görüşmek istiyor benimle. Benimle görüşmek istiyor.
Oğlum sen profesyonel bir reklamcısın. Görüşebilirsin, iş görüşmeleri yapabilirsin. Bunda yanlış bir şey yok ki.
Ama reklam metni üzerine konuşalım diyor, elimi tutuyor. Ondan ben buna karşıyım ben. Yani o açıdan şey yapıyorum. <laughs> Haluk ben görüşmek istemiyorum. Ya engelleyeceğim zaten, aramasın beni, ulaşamasın bir daha. Ya,
Oğlum iş yapıyorsunuz siz. Onun öyle bir şeyler düşündüğünü sanmıyorum. Sen düşünüyorsun.
ben düşünmüyorum. Öyle bir şey yok. Görüşmek istemiyorum. Hastalandım dedim.
Oğlum iş yapıyorsunuz.
İş yapıyoruz, yapabiliriz. Ama ben öyle istiyorum. Yani benim gelemem ben, gelemem ben. Her güzel gönül veremem ben.
Eyvallah sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayıp ediyorsun her zaman.
Haluk bir yüzüme baksana benim.
Niye?
Anlaşılıyor mu yani yüzüme?
Ne anlaşılıyor mu?
Yüzümden anlaşılıyor mu? Bir bak yüzüme, bak.
Ya abuk sabuk konuşma ya. Allah Allah.
Anlaşılıyor mu? Yüzümden anlaşılıyor mu diye şimdi.
Ya hadi zero zero konuşuyorsun gene. Kalk gidelim, geç oldu.
Anlaşılmıyor değil mi?
Hadi hadi.
Tamam, niye anlaşılsın ki zaten canım. <laughs> Ben şimdi giderim. Karımı yanağından öperim. Ona güzel bitki çayını hazırlarım. Güzel güzel içer. Ne oldu?
Ana.
Ne oldu abi?
Kalk gidiyoruz hemen.
Ne oldu ya?
Hadi hadi kalk yolda anlatırım.
Bir şey mi oldu?
Yürü yürü.
Doğru söyle. Ne oldu abi? Haluk?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.